Siyaset bilimi okumuştum üniversitede. O yüzden toplumu gözlemlemek, yakından tanımak benim için hep bir ilgi alanı oldu. Öncesinde 10 yıllık bir bankacılık deneyimim var. Fakat bu ani bir karar olmadı. Sürece yayılan bir şekilde bu kararı aldım. İnsanlarla karşılaşmaktan memnunum. Çünkü kurumsal dünyada karşılaştığınız insan profilinin yelpazesi çok sınırlı. Ama gündelik hayatın içinde turistle de karşılaşabiliyorsunuz. Acil hastaneye giden bir yolcuyla da karşılaşabiliyorsunuz. Adliyeye giden avukat yahut davalı, davacı, bunlarla da karşılaşıyorsunuz. Hayatı daha dar bir pencereden izlerken daha yakından temas halinde daha büyük bir pencereden izlemeye başlıyorsunuz. Taksiciliğe başlamadan önce paylaştığım insan sayısı sınırlıydı. Bu insanlardan inanmayanlar, ciddiye almayanlar, hani Burak yine ne saçmalıyor diye <laughs> yaklaşanlar da oldu. Fakat destekleyenler de olmuştu, yani haklarını teslim etmem gerekir. İnsanlar şaşkınlık ve neden yaptığımı soruyorlar tabii. Neden yaptığımı açıklayınca da çok iyi yapıyorsun, aslında benim de ihtiyacım var anlamında bir imrenmeyle yaklaşıyorlar. Olumsuz tepkiler olmadı mı? Hem başlamadan önce hem başladıktan sonra illaki oldu. Asıl olumsuz tepkinin geleceği yer yani aile, oraya da haber vermedim. Özellikle ilk başladığım zamanlarda, ilk işte 10-20 günde taksici abilerimiz, üstadlarımız yani. Onlar böyle durak içinde ya da telefonda hani bana öyle seslendiler. Kimi yolcular da duraktan geçerken görüp hani vay kravatlı taksici de varmış diye. Ben de bunu benimsedim. Ben ilk günden itibaren böyle giyindim. Yeni yaptığım bir şeye kendimden de bir şekilde bir farklılık, bir yenilik katmak istedim. Mesela üçüncü müşterimdi. Yaşlıca bir amca ve teyzeydi. Kıyafet şahsiyettir derdi bana öğretmenim dedi. Ben sizde bunu gördüm. Çok sevindim öyle bir şey gördüğüme dedi. Taksi aslında günün koşuşturmacasını biraz daha hızlandırmak için tercih edilen bir ulaşım aracı. Bir kamu hizmeti aynı zamanda taksicilik. Bu kısa anda insanlara bu şekilde yani memnuniyet verici, belki umut verici, belki de şaşırtıcı bir personada olmak bana mutluluk veriyor. Genellikle takdir, şaşkınlıkla beraber bir takdir var ama bunun yaygınlaşacağına yönelik bir umut da maalesef yok. Neden böyle yaptığımı soranlar var. Abi hani sen sanki az önce banka şubesini kapatmışsın da taksiye çıkmışsın diyenler var. Müşterilerden olumsuz bir tepki almadım. Sanırım bu kıyafetten ötürü de müşterilerle böyle çok çarpıcı, çok nasıl diyeyim ekstrem örnekler de yaşamadım. Taksiciliğe ve taksi şoförlerine yönelik bir ön yargı evet mevcut. Bunun hem yolcuları ilgilendiren hem de taksi şoförlerini ilgilendiren sebepleri var. Taksiciler günü aslında eksiyle başlıyor ve belirli bir süre içinde yemeği doldurması lazım. Bu yüzden taksiciler belli bir zaman dilimi içinde olabildiğince yolcuyu taşımak içgüdüsüyle hareket ediyorlar ister istemez. Hiçbir taksi şoförü müşterisine, yolcusuna yönelik ya ben bu müşteriyi kötü bir yolculuk geçirteyim diyerek onları yapmıyor. Bu maddi strese gün boyunca İstanbul gibi dünyanın en yoğun trafiğine sahip bir şehirde Direksiyon sallamanın stresi de biniyor. Taksici sadece taksi sürmüyor. Hem yolla mücadele veriyor hem yevmiyeyle mücadele veriyor. Diğer sürücülerin kaprisleriyle, sürücülük bilmemezlikleriyle çok karşılaşıyoruz. Deneyimsiz sürücüler ya da sabırsız sürücüler çok tepkiyle yaklaşıyor taksicilere. Yani ben normal sivil bir araç sürerken almadığım tepkileri taksi sürerken aldığımı iyi biliyorum. Böyle bir yola girdim. Yolcular nezdinde kötü görünüme sahip taksi şoförlerinden farklıyım. Bunu nasıl yapabildim? Çünkü gün içi işlerde çalışmaya daha yatkın bir geçmişim var. Fakat her üniversite okuyandan, her <laughs> yüksek lisans mezunundan böyle bir mesleği seçmesini nasıl bekleyebiliriz? Taksi şoförünün hem çalışma hem de yaşam standartlarını yükselterek sağlayabiliriz. Buyurun, hoş geldiniz.
Sağ olun.